Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay hazırlayabileceğiniz, kıvamı, lezzeti çok güzel, pratik çikolatalı fincan tatlısı tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için tencereye bir litre süt alalım. üç yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı nişasta, kaşıkları çok tepeli kullanmadım. bir su bardağı toz şeker, bir paket vanilya, iki yemek kaşığı kakao. Karıştıralım. Kaynamaya başlayıp koyulaşana kadar sürekli karıştıralım. Kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın küçük gözüne alalım. Ocağın küçük gözünde orta ateşte ara ara karıştırıp beş dakika pişirelim. beş dakika pişirdim. Ocağı kapattım. doksan gram bademli çikolata kullanıyorum. Eğer isterseniz sadece sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. Çikolata eriyene kadar karıştıralım. Fincan kullanıyorum. Fincanları öncesinde suyla çalkaladım. Mutlaka fincanları öncesinde suyla çalkalayın. Böylece daha kolay çıkarabilirsiniz. Fincanları dolduralım. Üzerini düzeltelim. Toplamda on bir fincan doldurdum. Buzdolabında üç saat bekletelim. Üzerini örttüm. Buzdolabında üç saat beklettim. Eğer isterseniz bir gecede bekletebilirsiniz. Bir gece önceden hazırlayın, dolaba atın. Ertesi günü çıkarıp hazırlayabilirsiniz. İsterseniz de aynı gün içerisinde hazırlayıp ikram edebilirsiniz. Tatlıları videoda görüldüğü gibi fincanlardan çıkaralım.
Hindistan cevizine bulayalım. Üst kısmını Hindistan cevizine bulamıyorum. Bu şekilde tatlıları hazırlayıp tabağa alalım. Kıvamı da lezzeti de çok güzel bir tatlı. Hem de çok kolay hazırlayabilirsiniz. Canınız tatlı çektiğinde aynı gün içerisinde hemen hazırlayabilirsiniz. Üzerine Antep fıstığı serpelim. Bu şekilde elimde küçük şekerlemeler var. Gümüş rengi şekerlemelerle üzerini süslüyorum. Üzerini süslemek tamamen size kalmış. Pratik çikolatalı fincan tatlısı tarifimiz hazır. Sizlere iç dokusunu, kıvamını da göstermek istiyorum. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.